Efendim dedi.
İstediğin oldu. Savaşla Yurdal amca iyice gerildiler.
Güzel. Bu işin sonunda kanlı bıçaklı olacaklar.
Kendi yalanına kendin inanmışsın. Savaş gerçekleri öğrenirse senin için hiç iyi olmaz.
Savaş akıllı davranıyor. Meseleye hemen atlamıyor. Önce emin olacak. Sonra da evi, şirketi, o fırını nasıl yaktıysa yakıp çıkacak.
Sen de rahat rahat holdinge yerleşeceksin ha?
Fena mı olur? Yurdal Bey'in yanında kendisi gibi hırslı birine ihtiyacı var.
Sen baya baya Savaş olmak istiyorsun.
O kim ki ben o olacağım. Ben oyunu kurarım. O ancak oynar.
Bak bu yalan büyük. İkimiz de altında kalırız.
Altında kalacağım yalan söylemem. Sen güvenli alanda durduğundan emin ol, yeter. Benim yanımda.
Meryem!
Özür dilemene gerek yok. Babanın nasıl bir adam olduğunu biliyorum. Acı tecrübelerle öğrendim.
Ben de öyle öğrenmiştim. Ama inan beni bile her gün şaşırtmaya devam ediyor. Babanla güzel anıların olduğu için çok şanslısın. O nasıl?
İyiye gidiyor. Bugün Haldun Bey'in yeni kliniğini alıyorlar.
İlerleme var yani.
Öyle.
Umarım yakın zamanda yeni güzel günleriniz olur. Çıktığında babanı eski evine götürebilirsin, biliyorsun değil mi?
O zamana kadar o kadar para kazanabileceğimi düşünmüyorum. Teşekkürler.
Yok yok, bu oğlanın bir düşündüğü var. Bu bir şey kuruyor, bir şey düşünüyor ama neyse artık. Yani başımıza bir iş gelmeden şu düğünü yapsaydık iyiydi.
Evden aradılar efendim. Şan hocası gelmiş.
Ne hocası?
Şan hocası, Tülin Hanım'ı çalıştırmaya.
La havle vele. Ya bunların hepsini koyup yurt dışına kaçsaydım iyiydi ha. Kurtulacaktım vallahi.
Ne yapalım efendim?
Ne demek ne yapalım efendim? Çocuk oyunu mu bu ya? Ha? Yurdal Sargun'un karısı bu yaştan sonra sahnelere dönsün, maskara mı olayım? Beni onun bunun yanında konuşturuyorsun.
Uzatmışlar dersi. Nasıl gidiyor?
İyi gidiyor. Hoca beğendi galiba.
Kostümü mü?
Şimdi bir altı sesten.
Hocam paslanmış mıyım ben biraz?
Paslanmak ne demek? Olur mu?
Hocam size telefon var.
Telefon mu?
Evet, beyefendi rica ediyorlar.
Allah Allah. Buyurun. Ama gayet iyi. Hatta iyiden de öte. Bence hiç bırakmamalıydı sahneyi. Tamam. Tamam efendim. Rica ediyorum bağırmayın. Peki. Evet, anladım. Benim asistan. Cepten ulaşamayınca
Devam edelim o zaman hocam. Ma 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 ma.
bir daha alalım.
Olmadı mı?
Alalım.
Tabii yıllar geçti. Ma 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 ma. Hocam sabahtan beri bir kere tekrar etmedik bir şeyi. Yorulmuş olabilir miyim ben acaba?
Alalım.
Hocam, siz telefona gitmeden önce ben size paslanmışım mıyım diye sorduğumda siz bana paslanmak ne demek demiştiniz.
Dedim değil mi?
Dediniz dediniz. Hem de böyle iştahlı güzel bir yemek yer gibi elinizle kolunuzla.
Paslanmak ne demek? Bitmişsiniz diyecektim.
Ne?
Rezil olmak istemiyorsanız bir daha adım atmayın sahneye.
Siz ciddi misiniz?
Mecburum. Mecburum bunu size söylemeye.
Ben de bayılırım o filme. Belki birlikte izleriz bir gün.
Allah kahretsin.
Tülin, iyi misin?
Gelirken yönetmeninden imzalı DVD'sini getiririm. Gelirken? Londra'dan gelirken gibi gelirken mi? Ne oldu ya? Seni görmek için sabırsızlanıyorum. Oha! Resmen geliyor. Allah'ım resmen geliyor. Sonunda göreceğim. Ya geldim. Sakin, sakin.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.